Salih Dursun ve Sesa Group'a bu güzel projede bizlere yer verdiği için çok teşekkür ederiz.
Salih Bey'e bize bu projede yer verdiği için kendilerine çok teşekkür ederiz.
Salih Bey'e bu projede bize yer verdiği için çok teşekkür ederiz.
Salih Dursun Bey'e bu projede bize destek verdiği için teşekkür ederiz.
Salih Dursun Bey bu projede bizi düşündüğü için, bu projeyi bize verdiği için kendisine teşekkür ediyoruz. Diğer projelerde birlikte çalışmak dileğiyle.
Salih Dursun Bey'e bize bu projede yer verdiği için teşekkür ederiz.
Salih Dursun Bey'e bize bu projede yer verdiği için teşekkür ederim.